Değerli izleyenler, sırada Van'dan derlediğimiz haber turumuz var.
Van Büyükşehir Belediyesi dezavantajlı grupların fark edilmesine yönelik eğitim çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nca Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası nedeniyle kreş öğrencilerine yönelik farkındalık çalışması yapıldı. İl Sağlık Müdürlüğü ile ortaklaşa düzenlenen etkinlikte göz doktoru Mehmet Akif Erol tarafından miniklere telefon, tablet ve bilgisayar gibi elektronik cihazların gözlerine verdiği zarar ve sağlıklı beslenmenin göz sağlığı üzerindeki etkileri gibi konularda çeşitli bilgiler verildi. Van Büyükşehir Belediyesi karla mücadele ekiplerin çalışmaları yedi yirmi dört sürüyor. Bu çalışmalar kapsamında akşam saatlerinde etkili olan kar yağışı ve tipi sonrası Erciş, Başkale, Çatak, Gürpınar, İpekyolu ve Saray ilçelerinde bir yandan karla mücadele edilirken bir yanda da yolda kalanların imdadına yetişti. Van'ın Gürpınar Belediye Başkanı Hayrullah Tanış, on Ocak Gazeteciler Günü dolayısıyla Van Gölü Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti. Van'ın Çaldıran İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Mehmet Necip Çınarcı, ilçede görev yapan gazeteciler için kutlama programı düzenledi. Kutlama programından sonra İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Necip Çınarcı, gazetecilere ajanda hediye ederek onlarla hatıra fotoğrafı çektirdi. Güven tazeleyen Van Bakkallar, Bayiler, Büfeciler, Kantinciler ve Manavlar Odası Başkanı İsa Berge esnafa teşekkür etti. Van'ın Çaldıran ilçesinde bulunan kayak merkezi sezonu açtı. Geçtiğimiz yıl kayakseverler tarafından büyük ilgi gören Çaldıran Kayak Merkezi'nin bu yılda birçok kayakseveri ağırlaması bekleniyor. Van'da sahte pasaport ile yurda giriş yaptıkları belirlenen Afganistan uyruklu yirmi beş göçmen yakalandı.